Merhaba arkadaşlar, Sorti oyunumuzu tanıtmak istiyorum size. Sorti oyunumuz en sevilen oyunlardan biri. dört yüz seksen tane farklı oyun var içerisinde. Şimdi kutumuzdan ne çıkıyor? Düzey bir kartları, düzey iki ve düzey üç kartları, kitapları, özür dilerim. Şöyle bir tablomuz çıkıyor içerisinden. Şöyle bakın, bir çıkış kapısı var. Ve şöyle harika taşlarımız çıkıyor. Sorti e, çok beğenilen, çok sevilen ve çocuklara ciddi anlamda katkısı olan bir oyun. İçerisinde böyle dört yüz seksen tane farklı oyun var. Kolaydan zora doğru gidiyor oyunlar. Ee, ne kazanıyor çocuklar bununla? Ben özellikle şu yönden çok seviyorum bu oyunu. Ee, bir kere çocuklara bu oyun azim duygusunu öğretiyor. Yani başladığı işi bitirmeyi, e, başardığında yaşayacağı hazzı, sürdürülebilir dikkati, konsantrasyonu e, eğlenceli bir şekilde öğretiyor. Çünkü e, bunu bazı oyunlarla kıyaslayanlar oluyor ama o oyunlarla hiçbir e, benzer yanı yok. Çünkü bu keyifli bir oyun. Diğerleri işte kayıyor, ediyor, e, devriliyor. O yüzden de çok e, çocuklara bu hazzı yaşatmıyor. Sorti'de yeşil taşları sağa sola, yukarı aşağı kaydırarak kırmızı parçayı çıkış kapısından çıkartmaya çalışıyoruz. Ve çocuk bunu yaparken gerçekten eğlenmiş oluyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bu oyunda herkese e, tavsiye ediyorum. Tavsiye ederken de diyorum ki yani alın, beğeneceksiniz ve memnun kalacaksınız. Önemli olan bu. Bunu alanlar e, başta çocuklar için alsalar da sonradan kendileri çok seviyorlar ve çok memnun kalıyorlar. üç yaş ve üzeri çocuklar oynayabiliyor ama şöyle söyleyeyim, Kıvanç iki buçuk yaşındayken de oynayabiliyordu. Onda da taşları, yeşil taşları bir miktar azaltıyorum. Bu şekilde hem başarmayı çok kolay öğreniyor, sabretmeyi öğreniyor. Bilgin zaten işin artık şey oldu, kurdu oldu. Çok güzel oynuyor, çok keyifli oynuyor. Ben de şahsen kendim adına bu oyunu oynamayı çok seviyorum. Niye? Bizler de artık yaşımız ilerledikçe unutkanlığımız artıyor. Dikkatimiz dağılıyor. Ben telefonla konuşurken telefon e, aradığım zamanları biliyorum. Elimde telefon, telefonumu aradığım anları biliyorum. Bazen işte böyle e, şeyler yaşayabiliyoruz. Bizler de kendimize dikkat etmeliyiz. Bunda yaş sınırı yok, üst yaş sınırımız yok, küçük parçası yok. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Keyifle e, oynayabilirsiniz.
Şöyle düzey iki kitapçığını da göstereyim. Daha zorlar var burada. Kitapçığa göre diziyorsunuz. Çok beğenilen, çok sevilen bir oyunumuz. Kazanımlarından da bahsettim. Dikkat, koordinasyon, odaklanma, ee, sürdürülebilir dikkat, en önemlilerinden biri sürdürülebilir dikkati geliştiriyor. Ee, keyifli oyunlar diliyorum. Ee, sitemizde e, indirimli olarak satın alabilirsiniz.